Tamam efendim, minişimizi alın. Minişimiz. Borcunuz 20 bin kilo. Yani 20 lira. Tamam. Alın efendim. Teşekkür ederiz. Ay hadi minişimizi alıp gidelim ya kanka gerçekten. Olamaz minişi. Tamam, ne olduğunu öğrendik. Şimdi geri kapatalım. Kanka ya yemin ederim bunun tadı eminim çok güzel olacak ya. Yam yam olduğumuza sevindim valla. Evet ya, yam yam olduğumuza sevindim. Normalde Berfin yam yam değil, merak etmeyin. Sadece minişler yam yam yapacağım işte. Öf, yam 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 olduğumuza eminim. Hadi açalım neymiş. Evet. Ah, ne olur beni bırakın. Ne olur beni yemeyin. Küçük miniş ver. Hep de zaten küçük miniş ya. Galiba tabağa sığmıyor. Onu küçük bir yuvarlak yapın bari, öyle koyun. Neyse hadi. Ben kaşık ve çatal. Tamam. Tamam. Hayır ne olur benim bir şey yapmıyor. Ha ne olur. Tamam şimdi kolayca yiyebileceğiz artık. Yam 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 yam. Kanka ya birazcık bana da yiyin. Yam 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 yam. Hayır. Vallahi zombiye benzedi he. Aynen ya. Yam yam. Yam yam. Yam yam. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Oh ne güzeldi. Evet ya. Birazcık şey geldi kanka. Neyse. Ama güzeldi ya. Hadi gel kanka gidelim. Hemen alalım. Evet. Servis çok güzeldi. Tamam biz minişi sattık. Tamam 20 bin kilo verdik. Tamam da gerçekten biz de bir tadına bakalım mı? Tamam ya, mola veririz. Burayı kapatalım mı öyle? Evet ya, gerçekten yam yam olduğumuza eminim. Ben de ya, çok güzel yam yam olmak. Tamam. Tamam birazcık daha da biz miniş getirip geliyoruz. Aynen.
La bla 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 bla. Hemen şunu da alalım. Diğer kankamız nerede? Kanka. Kanka yok. Kankişko. Kankişko. Neyse. Öf ya. Kaç saattir kardeşimi bulamıyorum. Bile bile nerede dur? Yam yam minişlere yemiliş olmuştur. Ne yapacağım? Ben de ya yenilsem. Olamaz yam yam minişler tarafından. Tamam orada. Bence bu son miniş hesaplamız. Hadi. 1, 2, 3 bu son olsun ama. Tamam ya. Hadi. Bak yine kaldır. Gelir misiniz? Ah, tamam geliyorum. Hadi. <laughs> Aa, ne yapıyorsunuz? Kardeşimi de yiyeceksiniz. Biliyorum. Kardeşimi de yediniz. Biliyorum. Ha, burası çok yesefsiz. Aha. Hadi müşterilerimize satalım. Evet ya hadi çok güzel. Bize bir tadına bakalım mı? Hayır beni bırak. Yum. Ölmedim. Küçücük ısırmaktan ölmedim yani orasını yemekten. Sorun değil. Sonra bir tane daha da miniş avlayacağız. Onu da yiyeceğiz. Olamaz. Benim annem olmasın ama. Tamam başka minişi yeriz biz. Tamam. Yemeyin. Ay yiyeceğiz biz yamyamız. İki tane daha da müşterimiz var. Onlara yedireceğiz size. Olamaz. Hayır. Hayır olamaz. Büyüktü bu da. Ve çok yakınlarda. Yani bulabilirler. Hadi. Hadi marş marş marş. <laughs> Getirdim. Getirdim. Bir miniş daha da getirdim. Bakayım. Burası ne böyle? Bizim bankamız. Esefsiz kal orada. Küçücük ısırmasınız belli. Evet ya. Biraz sonra bir miniş daha da avlayacağız. Onları ama biz yiyeceğiz. Burayı kapattıktan sonra. Evet servis yaparım. Üf ya kanka yemin ederim gelmedi. Hadi gidelim. Kanka gelirler gelirler. Hadi servis yapalım.
Niye isterlersiniz? Oh, son anda geldi. Ne oldu? Yamyam olarak hangi minişten istersiniz? Biz miniş topladık. Yani hangi cins olsun? Bunlar mavi kuş olduğunun cinsini biliyorum. Mavi kuş olsun. Evet yani yamyam olarak. Tamam. Tamam, onların ne olduğunu biliyordum. Bu tabii ki kuş minişti. Hayır. Aa, konuşamıyorum. Konuşamıyorum. Tamam hadi gel kanka götürelim. Ah. Dur, onlar kendileri isterler. Doğru ya. Aa. Geliyorlar geliyorlar. Şey yapalım. Tamam. Hadi gel kanka gidelim. Hadi madem onlar gittiyse biz de gidelim. Biz bir tane mavi kuş miniş istiyoruz. Evet. Yani ondan yiyeceğiz. Evet, yamyam olarak. Tamam. İşte burada hanımefendi. İşte. Tamam biz git. Alın efendim. Ne olduğunu bilmiyorum. Hadi gel kanka getirelim. Ben getiriyorum. Tamam kanka. Ay açıldı ya. Hayır. Ay. Alın. Bu da son müşteri. Acaba bir balık söylesin. Biz bir balık. Tamam. Hangi cins? Kaplumbağa olsun. Bir tane de köpek balığı olsun. Tamam. Veya olmasın ya. Tamam. Alın. Borcunuz 100 lira. Tamam alın. Aslında 1100. Ben bir tane kaplumbağa söyledim. Oo kanka. Kaplumbağa yemeye bayılırım. Bit hadi. Yam yam miniş olarak. Neyse. Ay. Dur bakayım. Yok, ben bunu yiyeyim, sen de şunu ye. Tamam.
Dur nasıl yiyeceğiz? Dur. Hop. Çatal, bıçak, kaşık. Bana da çatal, bıçak, kaşık. Hayır beni bıçakla kesme ne olur. Tamam kanka. Şimdi bunu yamyam olarak yiyebiliriz. Hep de yamyam olarak yani neyse unutmamak için. Kanka ya bana koymana gerek yoktu. Ben ağzımda kendim yerim. Tamam. Kanka ya bu ne bitmez bir yemekmiş. Neyse. Yam yam. Oh ne güzeldi tadı. Değil mi kanka? Evet ya. Neyse. Kanka bu arada biz başka bir şey de daha da söylesek mi? Yom yom. Bilmiyorum kanka. Yom yom. Ağzında yemek varsan konuşmaz. Tamam yom. Bak diyorum hala konuşuyor ya. Şöyle tercih oldu. Bence çok güzel bir yemek doğrusu. Evet yom. Yom yom yom. Oh kanka yemek çok güzeldi. Yom. Benimki de doğrusu bitti. Evet ya hadi gidelim. Evet gidelim kanka, çok güzel bir yemekti. Ah, şimdi biz birazcık yiyelim. Değil mi? Evet. Tamam çocuklar. Ayrıca müşteriler de çok lezzetli gözükmüyor. Ve sizler de. Evet de kaybolan arkadaşımızı bir türlü bulamadık. Ama siz de muhteşem gözüküyorsunuz. Yani az sizi yiyebiliriz yani. Seni yiyebiliriz. Ha! Ama yani biz yamyamız. Her şeyi yiyoruz. Neyse o da. <laughs> Hadi saldır. Biz küçükleri yiyeceğiz. Sen saldır tamam. Yom yom yom. Yom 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 yom. Yom yom. Hadi saldırın. Yom yom yom. Aa! Hayır. Bunlar delirmiş mi? Bunlar Çinli mi? Şi şi şi. Aa! Bu Türkçe konuşuyor ama bu nasıl bir Çinli? Ya ha ha gel buraya. Yam yam. Ha. Yom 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 yom. Senin kemiklerini yerim. Boynuzumdaki kemikleri yiyemezsin. Ayrıca boynuzlara kemik deniyor. Tamam da bir adam unicorn Unicorn kemiği bulmuş. Yom yom yom. Aa, yapma. Yom yom yom. Yom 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 yom. Yom yom yom. Kuyruğuna düş. Yom. Yom yom. İki kankam da öldü. Hom. Vok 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 vok. Aa dur, bunu bankaya götürmemiz gerekmiyordur. Dur ben bunu pişirip geliyorum. Vok vok. Evet pişirelim. Vok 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 vok. Ayrıca minişe benziyor ama bu bir hayvan. Vok vok vok. Gel şuraya seni pişireceğim. Vok. İşte. Vok. Hadi. Bip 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 bip. Çıt, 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 çıt. Birkaç saat sonra. Bip bip. Bip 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 bip. Tamam oldu hayvanımız. Hayvanımız öldü. Evet. Hayvanımız öldü. Acaba hangi minişleri öldürüyorlar? Honiyim. Hayır, kankam bir öldü. Bir kankam öldü. Olamaz. Nasıl kaçacağım? Hom. Ne oldu bana şey yapma. Benim kanım kötü. Vallahi benim kanım kötü. Hop. Nom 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 nom. Yeah. Dur. İşte bununla öldürebilirsin. Tamam. Acaba kankamı yesem mi? Doğru yiyebilirim. Sonuçta yamyamlar birbirlerini de yiyebilirler. Yamyam arkadaşım gelebilir misin? Tamam geldim. Ayrıca benim ismim Yamyam değil. Benim ismim Mavi Pamuk Şeker. Tamam gelir misin? Geldim ya. No. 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 Ya kanka biz yamyam değil miyiz? Yom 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 yom. Sen ne yaptın zannediyorsun o bizden? Yam. Ya ne yapıyorsun? O üstüne koy yamyamdı. Ne yapayım ya? Yamyamlar birbirlerini yiyebilir. Aa doğru unutmuş. O zaman ben de seni yerim. <laughs> <gasps> Yamyamlar birbirlerini keşke yemeselerdi. <gasps> Beni yiyecek. <laughs> Oh, beni burada bulamaz. Yeah. Neyse ya, ben de şunu yiyeyim bari. Yamyamlar birbirlerini yiyor. O zaman ben de şunu yiyeyim. Yam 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 yam. Neyse o öldü ya. Sonra sonra yerim onu. Neredesin? Neredesin pamuk şekeri? Üstelik yamyamlar niye birbirlerini yiyor? Onlar bir yamyam. Burada mısın? Burada değil. Burada mısın? Yamyamlar birbirlerini yiyor. Çok değişik. Kızım. Ne güzel çok fışkırıyordu ya. İki arkadaşım öldü. Olamaz. Ben nasıl yaşıyorum? Ben ölmüş müydüm? Çocuğum vallahi yemin ederim benim kulağımın ısırmasında. Yani yemediler, ısırdılar. Nerede ya? Burada mısın? Hayır. Neredesin bu? Burada değil. Hayır, şu yamyamı yemem lazım. Yamyamlar birbirlerini yiyor. Yam yam. Yam yam. Yamyamlar acaba birbirlerini niye yiyor? He, yamyamlar ya. Evet, bir yamyam kokusu alıyorum. O zaman o yamyamı yemeliyim. Kudak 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 kudak. Kudak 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 kudak. Burada bir ördek var. Neyse, onu yemeyeceğim. Evet, bir yamyam kokusu. Şimdi bu yamyamı yemeliyim arkadaşlar. Hayır. <laughs> Hi hi hi, bir yamyam yiyeceğim. Yam yam. Yam yam. Şimdi herkes yemeli. Yam. Oh, ne güzeldi. Çocuğum buradan kaçayım. Yam. Yam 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 yam. Oh, güzeldi tadı. Yam yam olmak ne güzel. Bir tek şu kaldı. Yam yam yam. Yam yam.